Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birkaç kişinin evine gideceğiz. Arkadaşlar birkaç kişinin evine gideceğiz. Ondan sonra hadi bakalım trade diyelim. Flip it verdi. Flip it. Flip it. Hı, Crazy vermek zorundayım. Tavşan. Ne olur ne olur ne olur kabul etsin. İşte ne olur. Ne olur. Veriyorum ya, veriyorum. Şimdi millet ne kadar sabırsız, bir git ya. Ha, çıkmış zaten. Evet, ilk öncelikle bir donut evine girelim. Bende de vardı da sattım mı? Öyle hatırlıyorum. Sat. Sat. <laughs> Hatırlamıyorum. Wow. Arkadaşlar şunlar zaten oyunda vardı. Bunlar. Bu odadaki tüm her şey zaten oyunda var. Yani güzeldi, kötü yapmış. Cidden diyorum. Maalesef kötü yapmışsın. Ben bu evden çıkıyorum arkadaşlar. Erva geldi. Merhaba Erva.
Anne.
Burası böyle.
Anne. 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 Anne.
Hayır ya, ödevimi yapıyorum. Evet arkadaşlar. Erva almasın diye. Şu bir de bir apartmana girelim diyor. O da onun tabii hiç güzel değildi. Vallahi kusura bakmasın. O kim yaptıysa. Herhalde onun zevki. Benim zevkime göre arkadaşlar değil.
Yani
Ne? İzle. Au au au, au.
İyi misin diyorum?
Bu evden çıkacağım. Bu ev güzel bir ev arıyorum ben. Ya gel gel.
Aa, ka.
Erva merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Evet arkadaşlar, Robux'lu olan evlere genelde gideceğim. Aa, dondurmacı gelmiş. Bir tane dondurmacı alacağım. Dondurmacı dur.
Bu dondurmacı değil ki.
Neyse boş ver. Boş ver ya.
Hayır, araba dondurmacı.
Evet arkadaşlar, şimdi Robux'lu evlere birkaç tane bakalım. Şu ana kadar gittiğim evlerin hepsi berbattı. O zaten girişten belliydi berbat oldu apartman. Belki de yeni almışlardı, hiçbir şey demiyorum. Kapalı kapısı. Of.
Gitti. Bir tane kapı.
Hmm, şu apartman güzel hissediyorum ben bu apartmanda. Ama kapısı kapalı.
Bir tane küçük.
Evet, bu sıraya girsek mi? Yok, girmeyek ya. Evet, şöyle Ervan'ın evinin aynısı mı? Evet. Ben bu evi biliyorum ama kilitlemiş zaten. Sanki evi şeymiş gibi.
Evet arkadaşlar, ben bugün bak ben bugün gibi cam yaptım.
Oha, aynı evden iki tane mi var? Z, Z, X, X.
Ses yaptım arkadaş.
Aynı evden. Oha, aynı evden iki tane var. Bakın arkadaşlar, bir tane burada. Bakın ismine de bakın. X X Z O I I X. X X O I I X. X X O I I X.
İki de, iki de
Bakın buraya X X O I I X.
iki de do iki de baba peki baba peki
Oha. Adama iki tane mi home gözüküyor? Bakın benim gözüküyor. Durun. Bakın benim şöyle gözüküyor. Adamı şöyle mi gözükecek? Bir burada, bir de burada diye.
Dudi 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 dudi.
Ben niye kaykay? Aha, bir tane karşımıza çıktı. Kaykay binmeye gerek kalmadı.
B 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 B.
Evet arkadaşlar, bu arada bir tane ördek çıktı. Bana videodan önce. Ama dediğim gibi ben pet kullanmayı sevmiyorum. Bir de Crazy kullanırsam. Ama ördek şu an güzelmiş. Allah'ım, üç gün olacak, yedi saat yedide üç gün olacak. Evet, evini bu biraz güzel kullanmış. Böyle sade şık yapmış. Yani diğerlerinden niye? Burayı herhalde dolduracak, daha yeni aldı. Burada pet şeyi var. Hatta bakın pet. Ben buna bir kere çocuk sandalyesi diye almıştım. Ama bak şimdi bu olmamış. Bu ne ya? Burada da şey yok. Nasıl gideceğiz biz? Yok. İnsanlar evleri güzel tasarlayamıyor ya. Bunun içine ben yani geneli geneli değil de tasarlayamayan tasar <laughs> Anne! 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 O elindeki şeyle top fırlattı burama.
Allah belanı vermesin. Bir şey yok sana.
Anne çok, anne çok acıyor ya. Gel.
Acır tabii.
Bak şu topu fırlattı anne seni.
Onu almayalım dedim. Sen de itaat ettin alalım diye.
Anne başım ağrıyor zaten.
Ben de onu. <laughs>
<laughs> Bu sefer de bilmeye gitti. Videodaydım bir de ben.
Bak oruç.